İnan bana, hayatın senin şu an kırdığın dönem senin bittiğini değil, tam tersine senin yeniden başlayacağını söylüyor. Şu an hayatın karanlık olabilir, görmüyor olabilirsin, inanmıyor olabilirsin. Ama hayatın çok garip bir tarafı var. En karanlık dönemlerde bile böyle ufacık bir ışık, ufacık bir kapı aralanır. Bugün göremiyor olabilirsin ama bir gün göreceksin. Bu yorgunluk seni bir yere götürüyor. Bu kırgınlık seni başka biri yapıyor. Bu yalnızlık seni güçlendiriyor. Sen bugün sadece o yaşadığın acıyı hissediyorsun. Ama yarın bu acının seni neye dönüştürdüğünü çok iyi anlayacaksın. Abim, kurban oldum. Biliyorum bugün iyi değilsin. Bunu anlıyorum. Ama bir gün, o çok uzak olmayan bir gün kendine şunu söyleyeceksin. İyi ki pes etmemişim. İyi ki devam etmişim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gerçekten çok güçlüsün. Bunu kendine itiraf edemesen de öylesin. Bugün buraya geldiysen, bu videoyu açtıysan, seninle beraber konuşabildiysek, bu bile bir güç belirtisi.